Selam millet. Bugün CEMU emülatörün yeni bir versiyonu var. Yeni bir güncelleme aldı. Onu anlatacağım bu videoda sizlere. Ee, üç tane de oyun var. Bir tanesi önemli, Zelda efsanesi. Diğerleri ise güzel bir oyun. Bunlar da zaten boyutları düşük. Ama zevkli oyunlar. Şimdi bu emülatörde, yani bu yeni sürümü CEMU bir nokta sıfır. Bunu şimdi bu oyunları test edeceğim. Daha önceden beta sürümleri vardı. Onda bu tarz oyunlar hiç çalışmıyordu. Yani en kötü oyun bile hiç açılmıyordu. Şimdi bunlar da açılacak mı onu deneyeceğim. Öncelikle Zelda ile başlamak istiyorum. Test edelim. Evet, Zelda efsanesi çalışacak mı? Şurada da F P S'ini görebilirsiniz dostlar. Burada F P S ayarını falan yaptım. Oyun gelmedi. Evet, tank oyunu var. Ya gördüğünüz gibi oyunlar açılıyor. Önceden hiç açılmıyordu. Şu an neredeyse daha bir iyi hale gelmiş. otuz F P S. Burada da RAM kullanımı var. altı yüz, altı yüz ile yedi yüz megabayt arasında bir RAM kullanıyor. Oyuna göre değişiyor tabi. Okey. Evet, gördüğünüz gibi oyun gerçekten de zevkli bir oyun. Elimizde böyle bir tank var. Bu tankla şu düşman tankları öldürmemiz gerekiyor. Ve helal olsun. İyi öldürüyorum. Evin arkasına saklanmış durumda. Oo, fena vurdu. Bir tane tank kaldı. Onu da indireyim. Şu kırmızı şeritin şeyinden çıkamıyoruz. Kırmızı şeritten diğer alana çıkamıyoruz.
Evet, oyun böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Emülatör gerçekten de güzel. Yani gelişmesi gayet güzel ama biraz daha gelişse daha iyi olur. Çünkü ağır oyunları çalıştırmıyor hala. Emülatörden atıyor ama gelişme var, güzel. Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki bu tür bu tarz videolar seviyorsanız abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Ha, bu arada katıl butonu da açıldı. Eğer ki desteklemek istiyorsanız katıl butonundan destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.